Evet arkadaşlar, bugün saklambaç oynuyoruz.
Evet.
Kaç gündür video atmıyorum ben. Ama bugün atacağız değil mi Borka?
Evet.
Yanımda arkadaşım var. Kaç gündür tek ben video çekiyorum. Bu sefer iki kişilik çekeceğim. Borka. Borka sık sık olacak bizim videomuzda.
Evet. Ne?
Çekilsen.
Oo. Bak bak. Ben?
Sen de bas.
Gitti.
Bir şey olmaz.
El oynayamayız ki. Nasıl?
Şu anda sen yok musun?
Yok ha.
Ya.
Ne başlıyor? Başladı. Evet, tamam. İbo seni vuracağım. Ne? <laughs> Kazanma İbo.
<laughs> Ben neyim tahmin edemezsin.
Neyse tahmin edemem. Tamam. Tamam, burada yoksun. Biraz sıcak soğuk da ya.
Göremiyorum ki ben seni.
Nasıl?
Ortaya gel.
Nasıl değil?
<laughs>
Sen neredesin?
Dibimdesin.
İki yap. Sıcak soğuk de.
Demem. Kaçacağım birden şimdi.
Kaç. Tamam. Ne oldu? Ne oldu?
Hiç.
Gitti mi?
Gittim.
Senin de.
Şaka şaka.
Gitmedim.
<laughs> Gittim gittim. Bir şey söyleyeyim, çalışma masalarına bak.
Tamam.
Öne git biraz.
Anladım, burada da, burada da, burada da. Yoksa burada. Vuruyor lan sana.
Bulamıyor. Aa!
Ay! Arkaya koydum.
Öldürdü beni. Buldu. Sıra sende bence.
Evet. Ama sen
1-0. Dur lan!
tamam.
Duydun. Evet kardeş.
Yukarı çıkıyorum ben. Aşağıya indim.
İndin mi?
Snaysi 1
Tamam.
diyor.
Hadi.
Şimdi ne yapacağız?
Ne bilmiyorum.
Dur dur.
Sana verdi ama ya. İbo neredesin?
3 kere bulman gerek.
Üç kere. Üç kere.
Başka bir şeye dönüştüm.
Neye konuştum acaba? Acaba. Ha ha. Birisinin mi burada? Yok. İbo'dan sesi var. Tamam, ortada değilsin. Bunu anladık.
Şu anda ben yürüyorum.
Yürüyorsun.
İyi etrafına bak, ben seni görüyorum. Ve yürüyorum. <laughs>
Yoksa.
Evin çatısına bak. Gel gel. Öne gel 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 gel. Soluna dön. Biraz sağına dön biraz. Sağ. Sağ.
Tamam.
Dön.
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 Nerede ya?
Evin çatısı.
Nerede ya?
Görmedi mi beni? Bak dur.
Ya yoksa.
Evin çatısına bak.
Aa, gördüm.
Yakalayamazsın ki.
Bakalım. Hasan nereden çıktın? Nasıl?
Üst kata çıkış yolu var. Merdivenden.
Ya kanka.
<laughs> Altıma ettim.
Gönder. Gönder, gönder. Gönder, gönder. Gel lan buraya. Yakaladı. İki.
Yakalayamadın.
Nasıl yakalayamadım?
Öldürmen gerek.
Öldürmem gerek. Oha, nasıl öldürmem böyle?
Ne kadar özürlü birisin ya.
Ya yanlışlıkla çarpma sakın şey yaptım.
Ya.
Öldün mü?
Yukarı bak. Görürsün.
Yukarı bakayım.
Yukarı yukarı.
Ah. Gönder. Gönder. Ben yanlışlıkla kapıyı basıyorum. Lan lan. Lan! Yok, patladı. Lan ne yaptın? Ama ben 50 kere bunu yapamıyorum.
Şu anda 4 kalbim gitmiş ya.
Neredesin ya? Acaba nerede? Yoksa sen?
Saklandım ortada.
Neredesin ya?
Çatıdasın. <laughs> Göreyim.
Yap değil bu. Çarpacağım.
Hı hı.
Yap. Sıcak soğuk yap.
Geliyorum bana doğru.
Tabii.
Çalışma masalarının oradayım.
Tamam bakalım. Tamam. Başka çatı yoktu. Yok olmadı ya.
Şu anda önümdesin.
Yalan veriyor. Bu değil. Bu da değil. Nesin sana? Koydum. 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 Acıktım ama. Acıktım ama ya.
Ben de acıkıyorum.
Koşamıyorum.
Öyle çok koşmayacaksın kardeş.
Neredesin? Kaybettim. Bak burada. Çetin. Nereye gittin lan?
Evin içindeyim.
Evin içindesin.
Hı hı.
Yoksa.
Acaba birbirimizi mi öldüreceğiz? Dışarıdayım şu an.
Sen benimle kavga mı geçiyorsun?
Hayır. <laughs> Hayır, orada değilim. Kapılardayım. Soluna bak.
Neredesin?
Bakma. Kapılardayım. Kapıların önündeyim.
Önünde. Evet, kapıların önünde yoksun.
Görüyorum ki ben seni.
Neredesin?
Görüyorum ki ben seni. Uzaklaşıyorum benden. Daha da uzaklaşıyorsun.
Şimdi?
Göremiyorum ki. Evin içine girdim.
Evin içine. Ya neredesin ya? Ne çıkıyor?
Ya sen girdin sen.
Ha. Neredesin? Neredesin? Nereden gidiyorum ya? Öldüreceğim, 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 öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim. Ay çıktım.
Aa, 2,5 kalbim var.
2,5 kaldı ya.
2 kaldı.
2 kaldı, 2 kaldı. Açın sen.
3 açlığım var. Aa, 1,5.
Neredesin? Aa, oradasın.
Benim hemen arkamda mısın?
Hayır. Neredesin bilmiyorum.
Ya yalancı.
Nerede?
Yarım kalp.
Neredesin lan?
Öldüm.
Senin kakanın benim. Hadi sıra bende.
Sıra sende.
Ne oldu?
O ben değil. O.
Sen misin?
Ben yine olayım.
Ne? Boş ver, boş ver.
Nasıl boş ver?
Bu kaka boş ver sen işte.
Bir tur daha oynayak.
Benim elime şey kaldı.
Kılıç.
Evet. Ve geldi.
Az. Az. Sıçtık.
Bir de kırılması güç kaldı. Bana.
Kırılmazlık 3. Ben dedim ki kırılır. Saklanmışım.
Neredesin? Üçümü mü? Sıkı soğuk yap. İçeride sen. Sıkı şey de değil. Öldürdüm.
Yuh.
2 dakika.
Dur.
Ben oraya.
Dur ben vurum. Hatta sen yap.
Yaptım
Dur bu sefer ben. Başka bir şeye dönüşeceğim.
Acaba neye? Ama ben de olmak istiyorum ha. İyi bu. Sana diyorum. Neredesin?
Başka bir şeye dönüştüm.
Başka bir şey. Hiçbir yerde yoksa. Yoksa. Ya ha. İçeri kalk anne.
Seni izliyorum şu anda.
Neredesin?
Geldi geldi geldi.
Neredesin?
Bir kere vurursa giderim.
İki kere. Ben vuramıyorum.
Ya of ya.
50 tane kılıcım var.
Dur, bu sefer ben basacağım.
Sen bak.
He, bu sefer sensin. Oğlum senin ağzına.
Tamam, ben oldum. Değil mi sen? Tamam, ben oldum.
Oha, hızlanmam var bende.
Evet.
2, 1. Neye dönüştün söyle. Ortada mısın?
Hayır.
İçeride?
Evet.
Koş ya. Ben de hiç.
Tahta.
Hı?
Tahta.
Yuh. Görüyor musun sen beni?
Evet. Çıkarı çıktım ama.
Biraz kaç yo.
Niye?
Yav. Yo diye. Tahta sen.
Evet.
Beni görüyor musun? Görüyor musun beni?
Hayır.
Bu musun, bu musun?
İçeri girdim. İyice içeri girdim.
Saklandın mı? Çık lan karşıma korkak. Neredesin?
Ben niye mi ya?
Eğildiğin için olabilir mi?
Hı, tamam.
Eğil şimdi.
Harika bir şey. Ne?
Senin arkandan takip etmiştim. Takip etmiştim.
Hadi.
Takip etmiştim.
Ama ben.
Ben dönüşüyorum bu sefer.
Ama ya. Hadi ya. Of ya.
Adam ol.
Çok iyi bir yere saklanmıştım değil mi bu?
Ya ben saklanamadım.
Bir. Tamam.
Evet.
Kesin ben kapattım. Neyse. Bu fırını burada ne var? Bu fırını burada ne var?
Ya o çok hızlı koşuyor ya.
Bak kesin hesabı da kırmışlar.
İşte ben yapamadım.
Hadi.
Hadi.
Acaba ne olsam ne olur?
Kıramıyorum mu ben bunu? Kıramıyorum. Çıkartamıyorum kılıçları. Neye dönüştün?
Niye sorayım ki?
Niye mi? Ortada mısın bak söyle.
Ortada değilim. Harika bir yere saklandım. Sen bakıyorsun.
Evet.
İçeride.
Hep içeri saklanıyor. Haksızlık.
Yo, içeri hep saklanmıyor. Değil mi?
Görmedik mi?
Harika bir yere saklanıyor.
Önünde miyim? Burada mısın?
Çıktım. Arkadan çıktım. Yine saklandım. Yine saklandım. Yine nasıl verdi? Yine nasıl verdi?
Dur hepsini. Kesin buralardasın ha.
Ya ona koyayım ki.
Aa, buldum. Öldürdün mü?
Kaç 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 kaç.
Canın kaç?
Kaç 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 kaç.
Kaybettirdi izini la. Nerede? Görmüştüm.
Koş koş. Nerede nerede nerede? Oh! Kaçtım.
Yine kaybettirdi izini ya.
Ananı. Arabayı yedim. Arabayı yedim.
Fırına dönüşmüş o tamam.
Ödümü koptu bu. Numara İbo 300. Oh.
Neredesin sen? Dışarıda mısın?
Nerede? Oh. Bir kanka bir anda değil. Oh.
Dışarıda değilsin.
Evet.
Canın kaç?
Tamam 3.
Nasılsın acaba? Ya. İçeridesin o zaman.
Ben burada beni. Lan yanlışlıkla tuttum.
Ya.
Burada beni. Burada beni.
Kaybettirdi izini ya. Göremiyorum.
Arkamda diyorum bilmiyor sanki.
Değilim.
Harika bir yere sakın. Kaç kaç.
Oğlum. Öldün.
Bu sefer ben bas. He. Ne olsam?
Oo, ödüm koptu. Ödüm koptu.
Harika bir şey oldum.
Hadi bu. Tamam, başladı.
Üst katın merdiveninin oradayım. Aa, önümdesin.
Önümde ya.
Her şey olabilirim.
Burada değilsen. Insansın. Yok.
Sen içerilerde mi geziyorsun?
Evet.
Gel buraya, videoyu bitireceğiz.
Yok, ben de bir kere olayım.
Yo yo.
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet.
Bir bölüm daha görüşmek üzere.
Konuşuruz.
Bir dahakine daha iyisini çekeceğiz. Bize çok eğlendik. Siz de eğlenmişsinizdir.
Evet.
Ve her zamanki kelimemi söylüyorum. Ejderha, ejderha meyvesi.